Arkadaşlar merhaba herkese. Yine bilgi amaçlı videolarla devam ediyorum. Şimdi elimde bu vardı. Bununla başlayayım konuşmama. Bu Suzuki 4 zamanlı 10-30 yarı sentetik motor yağımız. Genelde Suzuki motorlarda kullanıyoruz. Piyasada şöyle bir tartışma var. Bilginiz olsun. Şey diyorlar mesela. Yani ne alakası var? Deniz yağı, işte ne bileyim araba yağını koy gitsin. Ben yağ konusunda birkaç videoda değindim. Bu arkadaşlar gördüğünüz bu kutu 400 lira. 1 litre yağ. Normalini bunun alırsanız, yine Suzuki olarak motosiklet yağını alırsanız, o da incelememe göre işte 360 liraya var. 320 liraya var. İşte onun gibi yani 260 liraya var. Şimdi aradaki farklara bakarsak, hadi bunun en ucuzunu bulduğunuzu düşünün. 350 liraya bulduğunuzu düşünün. Diğerinin de iyisi olsun dediniz, 260 liraya buldunuz. Arada 90 liralık bir fark var. Şimdi arkadaşlar baktığımızda zaten hani piyasada çoğu arkadaşımız, hani kendi işini yapan çoğu arkadaşımız maksimum 30-50 beygir arası kendi işini yapıyor. Daha büyük motorlarda genelde çoğu arkadaş servisleri tercih ediyor. Servislerde zaten orijinal ürün kullanıyor. Ama işte 9-9, işte 20 beygir, işte 15 beygir, 30 beygir, 50 beygir civarında. Bu benim şeyimdir. Yani hani kimse gönül koymasın. Kendi gözlemimdir. Yani daha büyük motorlarda VTEC mesela Honda'nın VTEC'lerinde çok şey yapmıyorlar. İşte 150 beygir, 200 beygir, 115 beygire pek dokunmuyorlar. Her zaman denilen şu. Birkaç da videoya rastladım. Onlara da hani hem böyle biraz eleştiri amaçlı hem de burada eğitici amaçlı bir video hazırlayayım dedim kendimce. Tabii bizim de bilgilerimiz bir yere kadar. Her gün yeni bir bilgi öğreniyoruz. Her gün kendimizi geliştiriyoruz. Üstüne koymaya çalışıyoruz. Varsa eksiğimiz siz de yardımcı olabilirsiniz. Biz de sizden bir şey öğrenmiş oluruz. Bakın arkadaşlar, bir video izledim. Abi kendi yağını kendi değiştiriyor. Marin yağmış işte falan diyor. Ne marini falan, böyle suya karışmazmış falan. Doğru, şöyle bir şey var. Marin yağı işte suyla temas ettiğinde aynı normal yağ gibi beyazlıyor. Su karışıyor. Yalan yok. Ama bunlarda bazı kodlar var arkadaşlar. Mesela bu arkasında yazan bunları işte Türkçe çeviriye basın, Google'dan inceleyin. Sonrasında kodları inceleyin. Nedir ne değildir. Mesela API SL. Bu şu API SL dediğimiz kod yeni motorlar için geliştirilmiş koddur. İşte enjeksiyonlu makineler için daha yüksek sıcaklıklara dayanan yağ kodudur. API SL daha yüksek sıcaklıklarda kullanılan yağ kodudur. İşte bunlardan çok özür dilerim arkadaşlar. Videoya çok kısa bir ara verdim. Bunlardan işte dediğim gibi API SL yüksek sıcaklıklara dayanan yeni nesil motorlar için üretilmiş yağ kodudur. Yani yeni nesil derken işte elektronik, enjeksiyonlu. API CT'ler de eski nesil motora üretilmiş yağ kodlarıdır. Yani şurası CT olan eski nesil motorlara üretilmiş yağ kodlarıdır. Bizim ilgilendiren kısım ise şu kod. FCV, FCW, W işte yani F işte Fransa, Ceyhan, W o koddur. Şimdi ben bunu araştırdım arkadaşlar. Dedim ki ne alakası var, ne oluyor, ne bitiyor. Güzel bir kanaldan bunun araştırmasını yaptım. Ve hani çok güzel bir bilgiye sahip oldum. Şimdi bir kere NMMA var şu. Bu Ulusal Denizcilik Üreticisi Birliği'dir. NMMA Ulusal Denizcilik Makinelerin Üretici Birliği'dir. NMMA. Bu FCW'de onun verdiği onay kodudur. Peki bu FC ne? Yani sertifika şu FC nedir? FC arkadaşlar diğer yağlara göre denizde çok daha torklu. Mesela atıyorum arabanıza gaza basıyorsunuz ama vites atıyorsunuz. Arabanız geç hızlanma yapıyor. Mesela bir arabayı gaza bastığınızda devir saatini sonunda görmezsiniz. Ama teknede yüksek devirlerle çalışılıyor. Teknede bayır aşağı yok. Teknede boş yok. Yüksek devirlerle sürekli rampada gibi düşünün. Onun için ısısı yani diğer motorlara göre çok daha fazla yükseliyor. Bir kere yağın viskozitesi yani incelme oranı yüksek sıcaklıklara dayanıklı. Yani otomobillerde öyle değil. Yani şu kod yok. İkincisi en önemli şey bunun testini yapmışlar arkadaşlar. Bu kodu araştırın. Zaten ilk çıkan sayfada bu kodla alakalı FCV ile alakalı size çok güzel bilgiler veriyor. Biraz okumayı seviyorsanız okuyun bakın. Ama hazır ben anlatıyorum. Beni de dikkatle dinleyebilirsiniz. Size kalmış. FC arkadaşlar bunun testini şöyle yapmışlar. Normal standart araç motorları yağını koyup bir teknede denemişler. Bir de bu motor yağını denemişler. FC onaylı denemişler.
Denizde çalışan motorlarda tuz sisi, yani tuz buharı. Sürekli tuz buharına şey kalıyor, maruz kalıyor motor. Emme manifoldundan, yani emmeden sonuçta denizden bir hava çekiyor ve nemli bir ortam. Sabahları bilirsiniz, böyle tekneye binersiniz, her yer su içinde kalır. İşte bütün bezler ıslanır. Tabii su uçar gider, tuz kalır. Tuz sisi orada öyle anlatılıyor. Türkçe'ye öyle çevirdiler herhalde. Tuzlu su buharına maruz kalıyor. Araç şeyine baktıklarında, motor yağına baktıklarında kara motor yağında bu tuz sisine maruz kalan kara motor yağında, otomobil yağında sekmanlarda karıncalanma, paslanma gibi problemler, işte enjektör başlarında paslanma, karıncalanma gibi problemler yaşanıyor. Bu motor yağında ise tuz sisine karşı korumalı, yapışkan, yüksek viskoziteye sahip olduğu için o yaşanmıyor. Yani bu motor yağı denizdeki tuzun nemine karşı bizi koruyor. Yani paslanmaz ürün gibi düşünün. İşte nasıl denizde biz krom kullanıyoruz, paslanmaz vida kullanmıyoruz. Öyleyse bu da o şekil. Yani bizi, motorumuzu karıncalanmaya, paslanmaya karşı kullanıyor. Yani olayın özü şu: motorun yağında marini ve marin olmayanı varmış. Ha, bu ille bu markayı mı alacaksınız? Araştırın arkadaşlar. Bu onay kodlarına sahip. Aynı şeyde bakabilirsiniz. Ama ben mesela bir arabayı işte atıyorum bir ustaya yaptırıyorsam veyahut da benim evimi mimarına yaptırıyorsam, mesela işte şu bulaşık deterjanını ürettiğim adamın lafına güvenirim yani. Çünkü üreticisi budur. Ben bu adama güvenirim. İçinde ne olduğunu bilir. Öyledir. Yani marka kendi üretiyorsa mutlaka kendi malına uygun üretiyordur. Ben ona güvenirim. Ama araştırmalar şeydir. Bu şekilde motorunuz atıyorum 20 yıl, 10 yıl, 5 yıl sorunsuz biniyorsanız diğer şekilde adam zaten uyarıyor. Diyor ki kardeşim tuz sisi, tuzlu su buharı, tuz nemi buna zarar veriyor. Biz de korumak için bu yağı ürettik. Bu yağı kullanacaksın. İşte bundan girdik. Marka olarak takılmayın. Ben bu kodları aslında anlatmaya çalıştım sizlere. Dediğim gibi NMMA onaylı, yani Ulusal Deniz Üreticileri Birliği NMMA, bunun onayında olan bir şey. FCV de onun verdiği bir sertifika. Sertifikanın içeriği de deniz buharına karşı, deniz nemine karşı motorun içini koruyan, kollayan yağlar.
üreten bir kod numarası şu sertifikası. Yani paslanmaya karşı daha dayanıklı bir yağ cinsi, yağ çeşidi. İnşallah hani yardımcı olmuştur. Ha, şu konuya değineceğim. Şimdi diyorsunuz ki işte pahalı, çok pahalı. 90 lira arkadaşlar. Bundan hadi 10 litrelik bir yağ alacaksınız. 900 lira yapar. Bu 900 lirayı vermekten kaçınmayın. Ne yapın biliyor musunuz? Yağınızı kendiniz değiştirmeyi öğrenin. Yani buna 900 lira vereceksiniz. Ustaya atıyorum 2900 lira vereceksiniz. Orijinal yağ kullanın ama yağınızı kendiniz değiştirin. Öyle tasarruf edin. En güzeli bu. Bence de bu yani. Hani orijinalden şaşmayın. Yağınızı kendiniz değiştirin. Dikkatli uyulması gereken kurallarda uyun. Kendiniz değiştirin arkadaşlar. Hani çok da güzel, çok da pratik bir yöntem söylüyorum size. Hani orijinalden şaşmayın. Yağınızı kendiniz değiştirin. Bu videoların devamı böyle böyle arada arada geliyor. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her beğeni, her abone bizi işlerimizde şevklendiriyor. Böyle daha sık iş yapmamızı sağlıyor. Sayfamızın da büyümesine, çok kişiye yardımcı olmamıza sebep oluyor. İyi günler dilerim.